Merhaba arkadaşlar. Bugün çok üzgünüm çünkü Barbie evi şeyi çektim arkadaşlar. Çektim ama etrafı bilmiyorsunuz. Hepsi benim için. Ben, ben o kadar videolar çekiyorum. Siz bana abone olmuyorsunuz. İşte o kadar emek veriyorum. Emek. Bakın göstereyim şimdi. Gel. Bak. Bak. Bak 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 bak. Bak. Görmüyor musun? Bak bak. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak bak. Buraları öldürdük biz, öldürdük. Bak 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 bak. Bak şuralara filan bak bak. Yerdeki dağınıklıklara bak. Ben bunları bir bir topluyorum. Bir bir topluyorum. Allah Allah. Bir bir topluyorum. Bir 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 bir. Anladın mı? Bir bir topluyorum. Bir bir topluyorum. Evet arkadaşlar işte. Topluyoruz. Başlıyoruz. Bak daha başlıyoruz. Topluyoruz. Başlıyoruz. Topluyoruz. Başlıyoruz. Topluyoruz. Başlıyoruz. Topluyoruz. Bir kaza oldu. Kutu. Kutumuzu alalım. Hepsi benim başımın altından çıkıyor ya. Allah'ım. Hepsi dövüyor. Oh çıktı. Hep bana toplamak kalıyor zaten. Elif de toplamıyor zaten bana. Pü. Pü ona da pü pü pü. Öpe öpe öpte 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 öpte. Öpte. Bunları şimdi çıkartalım bence. Öbürlerini koyacağım. Arkadaşlar ben buraya demek ki tık diye yapayım daha iyi olur. Bakın etrafı iyice göstereyim. Şöyle. Şurada, şuralar minik minik parçalar. Barbie karavanı şu an etrafı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın orada da var, orada da. Görüyor musun? Balık da var orada.
Ben şimdi bunları tık yapsam iyi olur. Bir, iki, üç. Olmadı. Dur. Durun. Bir, iki, üç. Arkadaşlar şık. İlk önce şıklatmak istemedim. Şimdi göstermek istedim. Sonra bir daha şıklatırım. Çok tatlı. Bir, iki, üç. Bir daha yapıyorum. Olmadı gibi. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Yahu olmuyor. Bir. Oy. Bir, iki, üç. Oh, arkadaşlar. Gerçekten yaptım, sonunda hepsi bitti gördüğünüz gibi. Bunlar da bir şey değil. Ama şu Barbie karavanı. Ay, şunlara bir baksanız. Şurayı kapladı. Şuraları kapladı. Ama şimdi iki kutu, bir motor, bir tane çiçek, bir tane salıncak, bir tane şey, sonra bir tane Barbie karavanı. Bıktım. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Ben gidiyorum. Hu hu.